Fenerbahçe'nin puan kaybı devam ediyor. Yani Fenerbahçe'nin istikrarsız oyunu devam ediyor. Ve e, Erol Bulut'un e, ısrarlı hataları da e, buna mukabil devam ediyor. E, ilginç bir maç oldu tabii. E, Antalya'nın nasıl puan aldığını, Erol Bulut'un Ers-, Erol Bulut'un oyun anlayışını, Ersun Yanal'ın altını, altılı savunma anlayışını, penaltı pozisyonlarını, Erol Bulut'un devam edip etmeyeceği, altı üç birin oyun anlayışındaki Fenerbahçe'nin burayı çözememesini e, konuşacağız ama e, çok ilginç bir maç. Hatta Antalyaspor'un galibiyeti kaçırdığı bir maç diyebiliriz. Niye? E, Antalyaspor'un herhalde iki net penaltı pozisyonu e, vardı diyebiliriz. Yani ve e, o iki penaltı pozisyonu da çalınabilir mi? Yani çalınsa e, çok da itiraz edeceğimiz e, pozisyonlar değil. Şimdi e, Freddy'nin attığı golle zaten e, Antalyaspor e, öne geçti ve o dakikadan sonra da aslında Antalyaspor'un e, oyunda her şey istediği gibi gitti diyebiliriz. Erol Bulut'un tabii ki hamleleri biraz e, maçı e, kırılma noktası oldu mu? Maçın bazı kırılma noktaları oldu mu? Oldu tabii Fenerbahçe adına e, bu kırılma anlarını yaşadık tabii ki ama e, genel itibariyle Antalyaspor'un da e, maçı hak ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Antalyaspor işte topu sahip olmayan e, bir oyun anlayışına sahip ve bu herkesce biliniyor. Dolayısıyla bunun önlemi e, maç öncesinde çok fazla alınamamış. Çünkü şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi Antalyaspor belki kağıt üstünde şunu söylüyor size. Ben dörtlü savunma oynuyorum. Ee, sonradan da Hamilton'la Eren'i buraya yerleştiriyorum. Bunu zaten hani sokaktaki çocuk da biliyor artık. Antalyaspor'un altılı savunma yaptığını herkes biliyor. Hakan Özmert ve Nuri ve Freddy'yi buraya da konumlandırıp altı üç bir diye bir oyun anlayışı e, geliştiriyor Ersun Yanal ve bunu da çok da başarılı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü e, birazdan şu tarafı inceleyeceğiz. Çok önemli bir e, işe imza attığını düşünüyorum Ersun Yanal'ın. Hatta kendi e, felsefesine de <clears throat> ters bir oyun anlayışı. Daha çok biz onu hücum karakterli bir oyuncu olarak, e, hoca olarak tanımamıza rağmen e, çok iyi yaptığı bir iş var. Ne o? E, Eren'den ve e, Hamilton'dan iyi iki bek e, <laughs> çıkartmayı başardı. Ama iş sadece burada bitmiyor. Buradaki en önemli avantaj bence Hakan Özmert'in, Nuri'nin ve Freddy'nin bu, çünkü şöyle söyleyeyim, altıyı zaten savunmaya kurduğun zaman ne oluyor? Şuradaki dört oyuncunun maksimum performans göstermesi lazım bu oyun anlayışında. Yani e, gole ulaşmak için. Ama ne yapıyor? Ersun Hoca'nın yaptığı güzel iş şu. E, Hakan Özmert'e diyor ki Genişle diyor. Gökdeniz'e diyor ki genişle diyor. Freddy'ye diyor ki genişle diyor. Nuri'ye de diyor ki buradaki bağlantı oyuncusu ol diyor. Şimdi burada da e, Hamilton'u da zaten burada destek noktasına çıkarttığın zaman, bu oyuncular genişlediği zaman Eren de e, dikkat ederseniz şuradan çok ciddi e, kırk beş elli metre koridor buldu şu hatta. Ve aynı şekilde Hamilton da şu hatta kırk beş elli metre e, bir koridor buldu. Şimdi ne oluyor? Belki dörtlü bir hücum anlayışına sahip olmuş gibi gözüküyorsunuz ama esasen e, şu oyuncuların beklerin de katılımıyla hücumda e, iki oyuncuyu daha katıyorsun. Savunmada tekrar iki oyuncuyu katıyorsun. Çok büyük efor gerektiren bir oyun. Onu tabii ki söylememiz lazım. Ama ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı oyuncuyla hücum etme opsiyonuna sahip oluyorsun. Şimdi Gökdeniz gibi bir oyuncuyla oynamak çok büyük bir avantaj. Neden? Gökdeniz zaten buralara koşu yapmayı çok seviyor. Sprinter bir oyuncu. E, hakeza Hamilton da aynı, Eren de aynı. E, Hakan Özmert de zaten pas bağlantılarını aynı şekilde Nuri pas bağlantılarını oluşturduğu zaman, Freddy de bu oyuna katılım gösterdiği zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı oyuncuyla ben hücum ederken ne oluyor? Fenerbahçe iki stoperi, burada bekleri, zaten bekler ileride yakalandığı için Sosa'nın ve Ozan Tufan'ın da savunma özelliklerinin bazen yansımaması, maça yansımamasından dolayı da burada sayısal olarak bir üstünlüğü e, sağlamış oluyorsunuz. Bu e, uyum modeli ileride Türk e, Süper Lig'de çok fazla uygulanacak bir model, onu söyleyebilirim. Yani bunu Hatayspor da deniyor. Hatayspor'u daha geçen geçtiğimiz haftalarda anlattık ama yine e, tekrarını geçelim. Ne oluyor? Dörtlü bir savunma anlayışındasın. İki stoperi böyle, bekleri buraya yerleştirdik. İki ön libero atıyorum Abit ve Saki de ne yapıyor? Şu iki stoper biraz daha birbirine yanaşırken Abit sağ iç oynarken burası sağ stopere geçiyor. E, Saki de ne yapıyor? Burada e, sol stoperin yerine geçiyor. Yani bu oyun anlayışı Türkiye'de e, Süper Lig'de ilerleyen dönemde yüksek ihtimalle çok fazla e, sahiplenilecek. Ve benim de açıkçası çok takdir ettiğim e, bir oyun modeli olduğunu söyleyebilirim. Maç içinde aldığım notlar var. E, onlardan da yararlanalım. Şöyle biraz da uzatalım ki daha net e, görelim. Şimdi ne notlar almışız? Altılı savunmayı zaten e, yine bahsedeceğiz tabii ki ama Fenerbahçe'nin de peki neden Fenerbahçe burada başarılı olamadı? E, yani bu savunmayı neden aşamadı? Şimdi her şeyden önce Fenerbahçe'nin e, ilerideki santrforu ilk o kadar çok değişiklik yaptı ki Fenerbahçe e, neyle başladığını bile unuttuk. Samat da burada zaten stoperlerin arasında çok fazla. Şu bekleri yerine yerleştirelim. Gelsin bekler. Altılı savunma anlayışını tekrar e, dizayn edelim. Burada tekrar yine altı üç bir pozisyonuna getirelim.
Hakan Özmert'i şöyle çekelim. Nuri'yi de böyle çekelim. Tabii bu oyuncular genişliyor. Şu anda kağıt üstünde e, anca bu şekilde gösteriyoruz. Samatta'nın dikkat ederseniz topla çok fazla buluşamadığı bir maç. Şimdi Samatta topla buluşamadı. Mesut nerede? Şimdi altı üç bir düzeninde sen zaten merkezi çok e, kalabalık tutan bir takıma karşı oynuyorsun. Yani merkezde bu kadar kalabalıkta Mesut'un şuralarda değil de ne yapacak? Ya blok arasına girecek ve topu olabildiğince kenarlara atması gerekiyordu Fenerbahçe'nin ama kenar oyunlarını hiçbir şekilde göremedik Fenerbahçe'de ve kenar oyunlarını çizgiye inen hiçbir oyuncu yok. Ya şimdi e, ama eldeki oyunculara bakıyorsun. Eldeki oyuncular kenara inmezler mi? Şimdi Enner Valencia ile kenara inersin. Samuel Osayi ile kenara inersin. Ama olayın dananın kuyruğunun koptuğu yer şurası bakın. Mesut Özil'i oynattığın zaman ne yapıyorsun? Pelkas'ı sola çekiyorsun. Sonra tekrar yer değiştiriyorsun. Sağa geçiriyorsun. Sola geçiyorsun ama bir türlü o merhem olamıyor. Problem burada. Ve ne oluyor? Burada hem sayısal üstünlüğü yakalayamıyorsun. Merkezde de yakalayamıyorsun. Bıraktım kenarları merkezde. Çünkü Pelkas çizgiye inip sprint kabiliyeti olan bir isim mi? Değil. E, o zaman Mesut'la başlamak Fenerbahçe'ye çok ciddi anlamda e, zarar veriyor aslında. Ve hazır olmayan bir Mesut. Yani o kadar belli ediyor ki oyuncu ben hazır değilim diyor. Yani o gol pozisyonuna dikkat ettiniz mi? Normalde hazır olan bir Mesut'un o gol pozisyonunu e, topu ağlarla buluşturması herhalde çok zor olmasa gerek ama e, bunu da başaramayan bir Mesut Özil e, izliyoruz Türkiye performansı olarak. Şimdi Fener, e, Antalyaspor'un ama bir Ersun Hoca'ya bir eleştirim olacak. Naldo ve Orgill değişikliği takımın tüm kimyasını bozdu. Yani takımın o savunma anlayışından neden feragat ettiğini onu çok anlamlandıramadım. Çok doğru bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum ki o değişiklikten sonra zaten Fenerbahçe'nin de golü geldi. Yani şurayı bozmanın çok bir anlamı yoktu. Belki Gökdeniz çıkartılıp öyle bir değişiklik yapılabilirdi daha öncesinde. Ama tabii ki hoca tercihi. Şimdi bir problem de ne? E, haftalardır dile getirdiğim bir şey aslında. Ben iki oyun zaten burada Szalai ile oynuyorum. Burada Tisserand'la oynuyorum. Ya benim iki tane stoperim var. üç aşağı beş yukarı e, bu adamlar top çıkartabiliyor mu? Çıkartabiliyor. E burada zaten Sosa ile oynuyorum. Burada zaten Ozan'la oynuyorum. Ya Mesut niye buraya gelip top alıyor? Ben onu anlamıyorum. Yani buraya gelip top almasının çok bir ehemmiyeti yok ki. Ben burada zaten kalabalıklaşmaya çalışıyorum. Yapılması gereken şey şuydu. Biraz daha Sosa'nın şu şekilde yanaşıp, Ozan'ın bu şekilde yanaşıp Mesut'u biraz daha şu blok arasında biraz daha yer değişiklikleri yapmasını sağlayacak olan bir Fenerbahçe'ydi Mesut ve Samatta'nın ve buralara aslında biraz daha koşu yapmasını e, sağlayacaktı. O bahsettiğim şey de şu. Şimdi sen bunu yaptığın zaman ne oluyor? Buraya doğru biraz daha Sosa, Ozan daha kaymaları yapınca burada bakın daha çok e, Rakibi derine itmiş oluyorsun. Derine ittiğin anda ne yapıyor? Bu oyuncular zaten merkezdeki oyuncuları karşılıyor ve buradan gelecek olan oyuncuyu da mecburen Hamilton ve Bünyamin de üzerine gitmek zorunda kalacağı zaman senin beklerinin ve kenar oyuncularının Pelkas'ın önü açılmış oluyor. Bunu Fenerbahçe hiç yaptı mı? Bence hiç yapmadı. Yani maçın genelinde ha bu oyuncularla oynamadığın için zaten bunu yapamıyorsun ama Erol Hoca ısrarlı hatalarına devam ediyor. Ben herhalde bu maçtan sonra en kötü e, hani bu gece ya da bu maçtan bir hafta sonra olası bir tekrar mağlubiyet, beraberlik halinde Erol Hoca ile yolların ayrılacağını artık düşünüyorum ve Fenerbahçe'nin bu işte biraz geç kaldığını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe her geçen hafta e, puan kaybediyor ve oyuncular da hani kenara bakıyor, hocam ne yapıyorsun, hani bir iyi misin falan diyor. Hoca da iyiyim, siz nasılsınız diyor. Yani böyle bir diyalog gerçekleşiyor. Bunun başka izahı yok. Fenerbahçe kendi evinde e, bu tip puan kaybetmesini e, tabii ki ben hocaya yazıyorum. Çünkü hocanın maç içinde şimdi rakibin hocasına bakıyorum, Antalyaspor oyuna damga vuruyor, değişiklikler yapıyor, dokunuyor, kenardan bir talimatlar veriyor. Maç öncesinde Fenerbahçe analizini çok iyi yapmış. E Fenerbahçe'nin e, hocası şimdi yapılan değişiklikleri bile ben çok fazla anlayamadım Fenerbahçe'de. Şimdi üçlü savunmaya geçti, tamam, güzel. Ne yaptı? Tisserand'ı şöyle çektim. Gökhan Gönül'ü geldim böyle yerleştirdim. Üçlü bir savunma anlayışına geçtim. Samuel Osayi'yi buraya çektim sağ tarafa. Ee, Novak burada kaldı. Sonra Cisse değişikliği oldu zaten. Yerleştire, yani buraya İrfan Can'ı aldım. Buraya Sosa'yı aldım. Ee, Samuel Osayi yine burada kaldı tabii. Enner Valencia böyle. Pelkas böyle. Samatta yine böyle. Şurada da Samatta'yı alalım. Samatta da böyle. Yani şimdi e, kurguda bir hata var. Net bir şekilde. Şimdi Enner Valencia attığı golde bile ben çizgi oyuncusuyum diyor. Yani sen net bir şekilde çizgiye hemen at Enner Valencia'yı. Hangi çizgiye atarsan at. Ee, Endao değişikliği, bak Emre e, de yazmış aynı şeyi. E, Endao değişikliği Fenerbahçe'nin golü bulmasına sebebiyet verdi. E, az evvel onu söyledik. Altay'ın müdahalesi vardı. Bir penaltı pozisyonu vardı. Ben Altay'ın müdahalesinin penaltı olduğunu, oyun kuralları içerisinde böyle bir hareketin yer almıyor. Yani formadan çektiğin anda bitti. Hani onun e, izah. Ya şöyle artık net konuşmak istemiyorum. Çünkü dünkü Galatasaray maçında ben e, neydi o Muhammed'in pozisyonunda aklımın ucundan geçmiyor ya. Şey aklımın ucundan geçmiyor. Yani oyuncunun gelip de hani kafasını oraya sokacağına ihtimal vermiyorum. Yani başka yerlere bakıyorum sürekli. Ya diyorum ki dirsek, yani şu bir iki bunu yaptı.
Yani <laughs> yani bu, bu tarafları düşünmek lazım tabii ki ama işte o yüzden de hani ilk etap için söyleyeceğim Altay'ın müdahalesinin penaltı olduğunu, Novak Hamilton mücadelesindeki e, müdahalenin de ben penaltı olduğunu e, düşünüyorum. E, şimdi bu iki penaltı verilse çok ilginç şeyler olabilirdi. Ama e, Fenerbahçe'nin bir başka sorunu da şu. Şimdi ben e, neyle oynuyorum? Burada Pelkas'la oynuyorum değil mi? Pelkas buraya geldiği zaman. Şimdi bekler burada ya çizgiye basacak Caner gibi ya da gelecek içe kat edecek ve benim e, sağ ve sol ön oyuncumu burada biraz daha çizgiye bastıracak. Ya bunların hiçbirini yapılmaz bir takımda. Yani hani bu, bu tarafını anlamakta güçlük çekiyorum. Tamam hani e, Novak içe kat eden bir oyuncuydu bu Trabzonspor'da. Ne oldu bu adama? Hani yirmi beş hafta oldu. yirmi altıncı hafta mı bu hafta? Kaçıncı hafta unuttum şimdi ama hani bu adam hiçbir ceza sahası içine koşu yapmayacak. Ama bu mantalite Fenerbahçe'ye zarar veriyor ve artık yeter dedirttiriyor. Niye yeter dedirttiriyor? Şimdi Novak diye bir oyuncu alıyorsun. O zaman niye alıyorsun Novak'ı? Adam şuradan sürekli ceza sahası içinde arka direkte konumlanan bir adamdı. Şimdi ben burada Novak buraya geldiğim anda Hamilton benle gelmek zorunda. Ya Hamilton'u burada çektiğim zaman benim Enner Valencia'm burada Bünyamin'le karşı karşıya daha rahat içe e, kat etme özelliğine sahip olacak. E bunların hiçbiri yapılmıyor. Fener Gökhan Gönül. Ya hani biraz da e, akılla çok bağdaşlaştıramayacağım ölçüde bazı şeyler var Fenerbahçe'de. Ne o? Şimdi Gökhan Gönül niye aldı Fenerbahçe anlamadım. Allah'ını severseniz Gökhan Gönül'ün yaptığı hangi orta ceza sahası içine gidiyor artık? Yani tamam çok klas bir oyuncuydu, mükemmel bir oyuncuydu ama bu oyuncunun en belirgin özelliği neydi? Çalışkanlığı değil mi? Yani Gökhan Gönül'ü tarif et desen sahada doksan dakika boyunca sahada basmadık yer bırakmaz. E, çizgiye iner ortalar yapar. Rakibi eksiltir. Ama değil iyi geçmiş zaman. Hani şimdiki zaman değil. Şimdiki zamana bakıyorsun beklere. Beşiktaş'ın bekine bakıyorum abi. Rozier ile oynuyor Beşiktaş. Galatasaray'ın bekine bakıyorum. Yedlin eleştirilir ama basıyor ve orta yapmak istiyor. Gökhan Gönül topu sürekli çekiyor. Sürekli çekiyor. Sürekli çektiği çektiğin anda günümüz futbolunda savunma yerleştiği anda bitti abi o işi. Ondan sonra hiçbir şey bekleme. E Novak zaten etkisizleştirdin. Ya şunu söyleyeyim bakın. Ya Fenerbahçe'nin kadrosunu saydık, yazdık. Fenerbahçe'nin ya Novak sezon başında dört milyon euro ediyorsa bugün satmaya kalksan bir buçuk milyon euro. Atıyorum hani şeyleri e, oranlamaları düşünün sadece. Sosa'yı kime satarsın bu saatten sonra bilmiyorum. Hani alıcısı çıkar mı? Hani Ozan Tufan tamam değeri var. E, sağ bek Gökhan Gönül'ü satmaya kalksan herhalde Anadolu kulüplerinden başka alacak kimse yoktur. E, Caner hakeza kim alacak hani bu dakikadan sonra?
E, Tisserand'ı bilmiyorum alıcı bulabilir misin? Yani e, sebebiyet verdiği golü gördük hep beraber. Ha, tamam Szalai çok iyi bir performans gösterdi. Net farkın açılmasını engelledi. E, buraya geçiyorum. Tamam Pelkas bir şeyler yapmaya çalışıyor artık. E, Enner Valencia alıcısı var mı? Senin kadar vermezler. Ne, bilmiyorum Fenerbahçe bonservis verdi mi tam hatırlamıyorum şimdi ama. E sizse hani şu saatten sonra Süper Lig'de bile satabilir misin bu oyuncuyu? Samatta hakeza ve Fenerbahçe'nin Samatta'yı zorunlu opsiyonu bulunuyor. Çok acı bir şey bu. Çok yani sende başarılı olamamış bir e, oyuncuyu transfer etmek zorunda kalacaksın. E, Mehmet Thiam yani evet elde satılabilir. Ya Fenerbahçe'de oyuncuların değeri düştü. Abi üç yüz altmış p'de bile donuyor demiş. O zaman donuyorsa olmuyor. Thiam niye oynat? Bu adamla olmuyor. Thiam'ı niye oynatmadı? Thiam konusunda ben şunu düşünüyorum yalnız. Ee, hocanın ben Thiam'ı çok beğendiğini düşünüyorum. Ama ben Fenerbahçe'de e, hocaya müdahale edildiğini düşünüyorum son dönemde. Çünkü kendi çıkartmayacağı kadrolar olduğunu düşünüyorum bu kadroların. Çünkü ben Erol Bulut, bakın hani Erol Bulut'u eleştirdim. Doğru. Ee, bir Erol Bulut'un açıklamalarına bakmakta fayda var. Ne diyeceğini çok merak ediyorum çünkü. Tabii kumandayı böyle almazsak e, şimdi problemi yaşarız. Aldık. Bakalım ne demiş Erol Hoca.
Geçen hafta e, oynadığımız iyi bir maç, kazandığımız bir maç. Bugün ilk yarı farklı bir maç, ikinci yarı farklı bir maç oldu.
Kötü. Doğru.
Maçın ilk yarısına baktığımızda top bize olmasına rağmen yaptığımız kendi kendimiz bir
Neyse yani e, Erol Hoca tabii şu anda ya işi çok zor. Ee, üzüldüğüm bazı noktalar var Erol Hoca'da. Nedir o üzüldüğüm noktalar? Ben Mesut Özil'i Erol Hoca'nın istediğini de düşünmüyorum. Ee, abi bağlantıda sıkıntı var. Hala mı var? Ee, yayın takılıyor demiş. Tekrar mı açalım bilmiyorum ama açmayalım. Yani e, hala devam ediyor mu? Şeyi kapattık ama e, dört buçuk G ile bağlanıyoruz. beş G mi dört buçuk G mi kaçtı o artık bilmiyorum ama hala devam ediyor mu yayında problem bilmiyorum ama e, Erol Bulut'un e, maç sonu tabii ki vücut dili çok iyi değil. E, ama ya işte bazı e, oyuncular noktasında ben Erol Hoca'nın kendi on biri e, olduğuna inanmıyorum. Donuyor demiş. Abi donuyorsa tekrar açalım çünkü birkaç önemli detay daha e, paylaşacağız tahtada.